Merhabalar arkadaşlar. Bugün Masterpiece of the World haritası oynayacağız. Yani bu ne demek? Birbirinden harika, dünyadaki mükemmel konuları göreceğiz demek. Buralarda tahmin yapacağız demek. Bakalım kaçını doğru bilebileceğiz? Bakalım dünyada ne tarz manzaralarla karşılaşacağız? Haydi videoya geçelim. Evet, videomuz başlasın bakalım. Oo, bu neymiş böyle? Masterpiece of the World ha? Of the Earth'muş bu arada. İlginç bir lokasyon. Kenya'dayız. Burası için ekstra bir tahminimiz var mı? Bak şurası nasıl böyle bir şekil almış. Sanki aşağı doğru hani çığ düşer ya iki farklı koldan. Burada ağaçlar dökülmüş gibi. Hemen kuzeydoğumuzda bir vadi var. Ve biz hafif daha dağlık bir noktasındayız. Çok fazla hareket etmeye gerek var mı? Ya buradan bir yere gidebileceğimi zannetmediğim için etmeyeceğim. Bu arada evet, sadece bu araçların yaptığı ara bir yol var. Yani tam olarak neresi olduğunu bulmak bunu zor. Fakat şöyle bir ortaya basayım. Aa, National Park'mış. Chyulu Hills National Park. Next diyelim abi. Güzel bir konummuş gerçekten. Aha. Bak buraya özellikle penlenmiş bu gemiyi saklamak için. NPC oynamak isteyenler için tek fotoğraftan. Bu konumu hatırlayanınız var mı? Bizim oyunlarımıza çıkmıştı. Sanırım doğru tahmin etmiştik. Noros bir şey yazıyor da. Neyse, çok önemli değil. Bu geminin konumu. Hadi size 5 saniye veriyorum yine. Tahmin edebilirsiniz. 5, 4, 3, 2, 1. Hemen burada Svalbard'dayız. Svalbard'da ben bunu nerede hatırlıyoruz? İçeride miydi? İçeride basmıştık. Kuzeydeydi sanırım. Sanki iç noktalardan birindeydi. Şöyle baksak görür müyüz? Kuzeyimiz dolu gibi. Gerçi güneşe bakıyoruz. Güneş kuzeyi bizi güneyde gösteriyor. Demek ki bu da yanlış. Noktayı ters düşünsek. Batı doğu değişmez zaten. Batımız daha boş. Tam şöyle bir yerdeyiz gibi. Gördünüz mü? Mükemmel. 22 kilometre. Svalbard konumu. Mükemmel. Şansa bak yani nasıl denk geldi değil mi? Evet, nasıl denk geldi dedik. Ardından da bu lokasyon çıktı ama bayağıdır görmemiştim ha. Vay be. Şimdi bu lokasyon neresi size söyleyeceğim. Bakın. Burası, bakalım burası o mu? Yoksa bu dağın arkasındaki devam eden miydi? Emin değilim ama buradaki her taraf yüksek yani. Burası değil ya galiba. Burası şey Nepal ve Everest'te yürüme yolu burası. Bu Everest'te çıkan birkaç yol var burada. Base Camp diyor. Şu yollardan bir tanesi. Çevrede bazı şişkaları da olması lazım.
Şöyle buraya basacağım. Bak daha aşağıdaymış. Everest'teymiş demek gördüğümüz. Hemen şu arkadaki yürüme yollarından bir tanesi. Nepal'de de az konum var. Genel olarak Everest'in çevresinde varlar. Bu da nadir çıkan konumlardan birisi. Bu videoda bize denk geldi. Gerçekten güzel bir noktaydı. Şimdi bakalım. Evet. Belli ki kuzey bir lokasyondayız. Bu hava bize kuzeydeyiz, kuzeydeyiz diyor. Norveç'te olduğumuzu düşünüyorum. Hatta A'da olduğumuzu düşünüyorum. A. Şimdi A deyince ne dediğimi anlayacaksınız. A'yı bana ilk önce Lizo mu söylemişti acaba buralar hep böyle diye. Gezelim bakalım. Çok da gezmeye gerek yok ama çevreye bakmanızı istiyorum yani. Abi şurada yaşadığınızı düşünün. Gerçekten güzel manzaralar, konumlar ya. Burası birçok noktaya uzaktır. Özellikle tahmin ettiğim noktaysa ana karaya da biraz uzağız. Ön plaka yok. İlginç. Tahmin edeceğim. Çevre çok benziyor. A dediğim nokta şurası. A. Yani düşünsene A'dasınız. Ana karaya gidene kadar şu yol. Üf. Ben yine A basacağım. Güzel. Tamam. A'nın az yukarısı. Balistat. Mükemmel bir Norveç tahmini. Burası tam buralara benziyor. Yani A civarı böyle. Geçelim bir sonraki konuma. Oy. Kuş mu sinek mi sinek. Abi su ne böyle? Bak şurada buralar sığ, hafif derinleşiyor. Biraz gezeceğim. Aa, şurada bir binamız var, ona bakalım. Çok böyle şey binası değil mi? Andorra civarı ne bileyim böyle ya da Alplerin ara noktalarında bulunan bir noktasındayız ya böyle hani manzara da bir an onu anımsattı. Biraz koşacağım. Ha, bir yapı var. Şimdi şu koltuğa bakarız, şeye, sandalyeye artık neyse. Tahta koltuk. Ne demiş abi? Ha, dil okusak çok güzel olurdu. Maalesef ki okunamıyor. Şurada yazılan bir şeyler var. San mı yazıyor? Can mı yazıyor? Ken mi yazıyor? Ama ilginçmiş. Yani daha önce böyle çok rastladığım, hatta rastladım hatırlamıyorum da rastlamış olabilirim illaki. Sandalye tarzlarına benzemiyor. Bak şuna bak. Daha cilalı. Aa, şurada insan bakalım. O timsah falan değil değil mi? Yok canım. Ama bak bir denizin rengi. Gerçi bu deniz değil, iç su.
Katman katman dağlar. Belli yani kuzeydeyiz. Ya da rakım çok yüksek bir noktadayız. Abimle ablama bakayım. Nerelilere benziyorlar? Aa bak yüzü gözüküyordu. Gözüküyor. İnsan gezer. Ne yapalım? Kimsin abi sen buradan? İtalyan değilsin sen. Fransız mısın? Fransız da değilsin. İspanyol imkansız. İsviçre desem hani her milletten yine burası karışık. İsviçre diyeceğim galiba ya. İsviçre'den bir tahmin yapacağım. Ne? Kanada mı? Beklemediğim bir lokasyonmuş. Lake Louise diye bir yer. Vay be. Gördüğümüz şey mi? Plain of Six Glaciers Tea House. Biz bunu değil de şunu görüyorduk. Lake Louise. Yani çok güzel konulmuş bu arada. Yani mekan efsaneydi de bulamadık. Kanada, Alberta, BC arası. Bakın o gördüğümüz dağ sırası şey bu arada. Hani iki eyaletin o bölen kısım. Dağları o şekilde. Genellikle bu tarz sınırlar dağlarla, göllerle, nehirlerle kesiliyor biliyorsunuz. Ülkeler arasındaki sınırlarda bu tarz doğal oluşumlarla belirlenir genelde. Burada eyaletin arasında yine dağlar belirliyor. Güzel bir tane falsomuz var ama yani mükemmel konumlarda. Hemen bir el daha oynayalım hızlıca. Bir sonraki haritaya geçelim. Evet. Oo yine aa bak tam sis çökmüş. Ortam mükemmel. Ya burada yürüyeceksin, bisiklet süreceksin. Şu yolda bisiklet süreceksin bak. Düşününce bile bir daha şey yaptım. Burası muhtemelen haliyle yani İskoçya. Manzaraya bakacak olursak. Ya gerçekten bak şurada hafif şöyle ilerleyeyim böyle. Böyle bisiklet sürdüğün hayal et ya. Mükemmel değil mi bak? Su yansıması, deniz, dağ manzarası. Burası muhtemelen esiyor böyle soğuk. İnsanın içi gidiyor ya. Evet, ha bir de sisin içindesin. Bulutlar aşağı inmiş. Şöyle basalım. Burada herhangi bir yer olabilir. Gördüğünüz gibi tam bir noktada bakalım. Murlagan. Tamam. Yol gözüküyor muymuş? Çok yakınlaşınca evet. Abi bak çıkan manzaralara bak. Doğal güzellikler, sanat eserleri ya vallahi. Şimdi güneşimize bakalım. Kuzeyde gösteriyor bize.
Renge bak ya. Bu baraj falan mı? Hiçbir şey belli. Bu araç bize yardımcı olabilir. Yakalar mıyız bilmiyorum. Kaçtı gitti. Geçmedik değil mi? Yanında park etmedi. Hop. Bak. Bu rengi görüyor musunuz? Bak şu an burası için herhangi bir tahminim yok ha. Ha şurada yazı var. İspanyolca olmasını bekliyorum. No subir a los arboles. Herhangi bir tahminim yok derken bazı tahminlerim var tabii de. Nokta tahminim yok diyelim. Hani mesela İspanya olduğunu düşünüyorsundur ama Zaragoza çevresi olduğunu aklına getirememişsindir. Tam neresi olduğunu çıkartamamışsındır. O tarz tahminim yok dedim. Muhtemelen Peru'dayız. Ama buna bak ya. Arabayı da bakalım bari hazır gelmişken. Araba gitti. Ben yine az koşacağım. Emin olmak için. Ya muhtemelen Peru. %90 Peru. Başka nerede olacak ki böyle bir şey? Evet. Arabayı yakaladık mı? Arabayı yakalayamadık. Ama arabaların park ettiği bir noktaya geldik. Yüklerse. Küçük plakalarımızı görüyoruz. Şu arkadaş ne kadar Peru'da emin olamadım da bu biraz daha mı? Asyalı tipine benziyor. Max Pro. LeBron biletleri yapıştırılmış. Bir de son şuna baksak yeter. İspanyolcayı görüyoruz. Burada bir yer ismi görebilir miyiz? Covid-19 önlemleriyle alakalı bir şeyler yazıyor. Áreas Naturales Protegidas. Turismo diyor. Turismo. Aha, aha bunu buluruz. Bakın bakın bak. Bu şekli buluruz. Recreation. Recreation. Chainancocha. Ambiente. Huascaran. Ve geç abi. Peru'da izledik. Böyle göllere bakalım. Aha bulduk mu? Çinko. Chainancocha değil. Chinchayocha. Bak direkt bak, elim burada kalsın, çok benziyor ya ismi. Ama bu kadar sanki bizimkisi daha nasıl ya, burası nasıl havaalanı burası? Aa, Seaplane Base. Vay, deniz uçakları alanıymış da. Bizimkisinin şimdi iki tarafında dağ var ve hafif uzayıyordu. River değil ama ya. Benimki yer çok kötü değil de daha dar olmasını bekliyorum. O kadar uzaktan görülmemeli diye düşünüyorum. Mesela Laguna de Carpa. Bu da küçük. Bir tık daha büyük olsa yine aynı yere baktık. Atarcocha. Lagünler var bu taraflarda.
Evet ya, buraya basacağım gibi. Doğumda kalıyor. Bak mesela doğu. Ya buradan mı gidiyorum şu an mesela? Daha yakın gitmiyor. Gidiyor olmam lazım. Muhtemelen yanlış yerdeyim ama basacağım. Evet, neresiymiş? Tam dağların arasıymış gerçekten. Gördüğümüz gibi daha ince. Aa bak, iki lagün arası ince akıyor. Aynı şekilde devam ediyor dere. Güzel. Ama ismi benziyor da ha. Tek de öyle bir yer gelince de özellikle bir bakmak istedim. Şimdi ekran ilk açıldığında açıkçası vay be. Madagaskar düşündüm fakat Madagaskar'da böyle lokasyon yok. Madagaskar'ın tüm lokasyonlarını biliyorum. Bu enlemde Avustralya olabilir. Ama şunları görünce de bir US mi diye düşündüm. Amerika mı diye düşündüm. Bir dakika, bir başa döneceğim. Bir daha bir güneşe bakayım açık alandayken. Evet, güneş kuzeyde, biz güneydeyiz. Avustralya olması daha büyük bir ihtimal. Biraz gideceğim. Çevreye bakalım. Avustralya ise Batı Avustralya olabilir. Kuzey olabilir. Veya Queensland olabilir. Açıkçası <laughs> Avustralya'nın biraz daha kuzey enlemlerinde olan herhangi bir yer olabilir. Güneyde bu tarz bir şey oluşacağını zannetmiyorum. Ama Avustralya ne kadar eminiz? Bir kere mükemmel bir noktaymış. Yani bu kayalar nasıl böyle bir şey oluşabilir ki yani? Ne sonucu? Aha bak, peri bacaları devam ediyor. Şuna bak. Bayrak mı o? İsviçre. Yok, haç mı sadece? Emin olamadım. Mesela yani burada bu ayakkabıyla gezmezsin abi. Neyse. Adamın takıldığımız şeyine bak. Madagaskar değil, aynı enlemlerle gideceğim. Mesela şuradan ise Western Avustralya'da böyle lokasyon. National Park olabilir bu arada. Böyle farklı bir nokta. Genellikle böyle ulusal parklarda bak adam bize tanıtıyor. Bak şurada şu var diyor. Görüyorum kardeşim. Bu tarz noktalarda tracker görüntüleri var. Yani yürüyüş görüntüleri. Buraya basacağım. İlk gördüğüm yer belki ama doğru olabilir. Oradaymış. North'muş. Ama Avustralya olduğu doğru. Bakalım yerimiz neymiş. MacArthur'un aşağı noktası bir Lost City diye bir yer. Lost City. İlginç. MacArthur River Station. Kayıp şehir. İlginç bir isimlendirme. Evet, Avusturya'dayız. Avusturya'da zaten <laughs> yani nereye konum atarsan at, şu adamı tuttun Google Maps'te boynundan tutup aşağı attın ya. Bu güzel manzarayı görüyorsun abi. Tüm Alpler civarında herhangi bir yere attığın anda şuradan başla. Her taraf böyle güzel gözüküyor. O yüzden otomatik Masterpiece of the Earth haritasına girebilecek bir ülke haliyle. Şehir yazıyor mu? Yazmıyor. İlerlesem yine yazmayacak. Ötztaler. Ötztaler. Almanca bir şeyler yazıyor işte. Bisikletçilerimiz var.
Oo, bak bu yolda bisiklet sürmek daha deminki yol bence daha iyiydi. Bir de bunlar yokuş yukarı sürüyor. Geçmiş olsun. Yaşayanlar var. Neyse. Burası şu ara yollardan biri işte. Ya biraz daha batısıymış gördüğünüz gibi. Evet, son lokasyonumuz. 10. lokasyonumuz. Biz bu yanlış mı yaptık? Yani 15'te kalmışız. Evet, ne görüyoruz? Görmüyoruz. Bir geri gidiyoruz. Otji Cook bir şey yazıyor. Bilmediğim bir dil. Evet, lokasyon güzelmiş bir kere. Kar yağışı olabilir. Tamam. Biraz gezeceğim. Açıkçası Hırvatistan mümkün diye düşünüyorum. İsviçre. Nasıl ya? İsviçre. Avusturya. AT yazıyor. O zaman Avusturya'dayız. Erlebnisagentur. Evet. Avusturya'da böyle bir yer ha. Nere olabilir ki bu? Zon diyor ama. Yani bilmiyorum. Ya o zaman şöyle bir ara noktadan biri ama karlı olmayacak. Şuralar olabilir. Şöyle iç noktalarda bir yer o zaman. Avusturya değilmiş. Hırvat işte. Manitapek. Bu aralar kapalıymış. Okey, Hırvatistan'a benziyordu yani. Yapacak bir şey yok. 20K'da bir skor yaptık. Ya burada gördüğünüz güzellikleri gördünüz. Yani dünyanın bak bambaşka yerlerinde çok güzel manzaralar gördük ya. Abi şu neydi Peru eli ya? Şuna baksanıza bir daha. Arka planı şöyle. Hop düşme. Dur bakayım burada nasıl gözüküyor. Oo, bir de şöyle bakayım. Aa, açı verilmiyor. Earth'te değiliz ki. O kadar kaliteli gözüküyor lan burada. Ah, şöyle arka planla gidelim. Şuradan akıyor, şuradan devam ediyor gördüğünüz gibi. Daha demin bakmıştık. Daha demin bak şu yolda arabamızla gittik. Bak şöyle gittik. En son şuradaki şeye baktık. Şurada park etmişti arabalar. Yo burası pardon, orası burası. Restoran var. Mükemmel konular değil miydi ya? Evet. Benim sevdiğim bir harita. Çok fazla oynamıyorum belki. Ama videosunu çekmeyi de seviyorum. Evet, burada videoyu sonlandırmış olalım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Videolar geldiğinde anında haberdar olmak istiyorsanız çanı açmayı unutmayın. Onun dışında bir sonraki videoda tekrar görüşünceye dek haydi kalın sağlıcakla.